Merhaba arkadaşlarım, canlarım, gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Günlerden cumartesi, siz de Satiye kardeşinizi sormak isterseniz Allah'a şükürler olsun, iyiyim canlarım. Hadi videomuz başlasın. <laughs> Böyle dedim, hiç şey yapmadan şöyle güzel bir görüntüyle. Dün Zonguldak göz gözü görmüyor, çok yağmurluydu. Bugün de havaya bakın, çok güzel. Ama yine denizin üzerine doğru şöyle bulut var ama hava çok güzel. Bugün dedim ne yapalım, ne yapalım, bir pazar turu yapalım. Bugün cumartesi dedim ya, Zonguldak'ın çarşamba cumartesi günleri Zonguldak Halk Pazarı olur, büyük pazar. Biraz dedim yeşillik alayım. En azından evde yiyecek içecek var ama maruluydu, ıspanaktı, işte yeşil soğandı, maydanozdu. Onlar biliyorsunuz hiçbir şeyde tariflerde eksik olmuyor. Kalktım. Biraz yatağın içine oyalandım öyle. Dün torun vardı. Torunla dönemediğim arkadaşlarıma döndüm. Onlara desteğimi verdim. Sonra yatak yorganımı söktüm. Makineye attım onları da. Şöyle yorganlarımızın da bir kısmını dedim böyle güzel havada biraz havalandırayım. Canlarım işte böyle. Evde biliyorsunuz hiç işler, işler, güçler, kış, bir de kış mevsimi, bir yere çıkmıyoruz da kendimize iş arıyoruz. Hiç bitmiyor. Havada dedim güzel, ılıman. Bakın balkonumun camlarını komple açtım. Şeyimin derecesini, doğalgazın derecesini de düşürdüm. Şimdi her yerleri dedim havalandırayım. Evleri toparladım şöyle. Kahvaltımızı da yaptık oğlumla. Eşime kahvaltı yaptım, onu gönderdim işe. İşte canlarım böyle bir pazar turumuz olsun dedim. Öğlen ezanı dokundu. Abdestimi de aldım güzel. Namazımı kılayım dedim. Mutfağımı ayarlayayım. Allah'ın izniyle herhangi bir aksilik çıkmazsa, artık korkuyorum aksilik <laughs> çıkacak diye. Çünkü planladığım iş olmuyor. Bir güzel dedim şöyle pazar turu yapalım. Bugünkü vlogumuz da öyle olsun. Biliyorsunuz canlarım, evde ne tarif yemek yapıyoruz, ne temizlik yapıyoruz, ne pazar turumuz var, onları geziyoruz. Böyle günlerimizi değerlendiriyoruz. Ama hava açılıyor. Allah'ın izniyle önümüzde güzel günlerimiz olacak. Çünkü bu yağmurun sonrasından 15 günlük hava durumuna baktım. Yenice Karabük'e de baktım. Zonguldak'a da baktım. Veya güneşli günler olacak. O günlerde köye gideceğim. Artık yeşil soğan, küçük soğanla canlarım diyemedim, özür dilerim. Patates dikimine başlayacağız. Bahçelerimi sürdüreceğim. Temizleyeceğim kendim. Şöyle bir 5-10 gün köyde kalacağım.
İnanın çok seviniyorum biliyor musunuz? Çok ya sanki beni işler beklemiyor. Köyün evinin temizliği beklemiyor. Köy beni oturmaya, istirahata hani atıyorum şeye bekliyor gibi seviniyorum. Tatile bekliyor gibi. Aslında daha çok işim olacak. Hani şöyle atarız üzerimizden böyle bir şey ağırlığımızı, sinirimizi, stresimizi biliyorsunuz. Bakın ben de görüldüğü gibi yiyip içip kilo alıyoruz. Onca da hareketimize göre veremiyoruz. Öyle güzel dedim bir havalar açılsın. Mis mis yarın bir gün çiçekler de açar. Yarın bir gün çok da güzel olur her yer. Ben zaten yaşamayı seviyorum. İnsanları seviyorum. Yani doğayı seviyorum. Köyü seviyorum. Hayvanları seviyorum. <laughs> Dağ hayvanları hariç onlardan çok korkuyorum. Yeter ki hayvanlar bana zarar vermesin. Böyle canlarım. Kök bağlama soğanı ha, aklıma gelmedi. Küçük soğan dikeriz, kök bağlar. Bu sene de çok güzel oldu. Benim yaklaşık 4 çuvala falan yakın çıktı. Oğluma da yetti, o gelinime yani, kızıma da yetti, bana da yetti. Daha almadım. Patates de yeni aldım daha. Patatesimi de işte bir ay falan oldu. Aldım patates de hiç güzel çıkmadı canlarım. Çufalla aldım, kum patates çıktı. Böyle bir günümüzü geçirelim bakayım. Ne sürprizler bekliyor inanın ben de bilmiyorum. Bir şey planlamak istemiyorum artık ama ilk önce namazımı kılacağım. Şöyle pazara doğru yola çıktım arkadaşlarım. Bakayım pazar nasıl? Yaklaşık 3 hafta oluyor gitmeyeli. Fiyatlar nasıl? Biraz değişim olmuş mu? <laughs> Bir bakacağız, göreceğiz. Beraber alışveriş yapacağız. Eve gelince de göstereceğiz. Yine böyle ben yeşillere biraz yeşil. Böyle bugün biraz etek giydim. <laughs> Dedim her zaman pantolon giyiyorum. Yeşillere büründüm. Eteğimi de giydim. Hava da güzel. Şu an saat 3 falan. Bir gidelim bakalım halk pazarına. Ne göreceğiz, neler bekliyor bizi orada. Fiyatlar nasıl? Yaz geliyor biliyorsunuz. Fiyatlar düşer artık. Bakayım biraz oynama var mı? Kar yağarken falan çok fiyatlıydı. Şimdi nasıl bilmiyorum canlarım işte. İşte bir şansım ne canlarım biliyor musunuz? Bu çileyi çekmemin, bu eve almamın, bu borcun içinde yüzmemin sebebi evimin önünün full açık olması. Bura benim evimin önü değil ama benim evimin önünün aynı önü açık. Rahat nefes alıp verebiliyoruz yani. <laughs> Bu borcu, bu sıkıntıyı inanın bunun için çekiyorum. Önü kapalı yerlerde, daracık yerlerde boğuluyorum ben. Hayatta duramıyorum. Allah'tan hayırlısı. Allah'tan ümit kesilmez. Biliyorsunuz herkesin var borcu harcı. Herkes borcundan alıyor bir şeyleri. Balıkçılar da baksanıza denizleri açılmış. Daha ilerlerde var. Bir tane daha gözümüzün önünde var. Şöyle bir gidelim bakalım canlarım.
Arkadaşlarım şu şekil kıyafet pazarından doğru girdim. Bu yeşillik pazarına yakın bir yer. Kıyafet pazarı daha ileride. Buradan girdim. Eteklere baka baka. Çok güzel etekler falan var. Kıyafetler falan var. Bakın tohumlar falan hepsi çıkmış. <laughs> Soğan ne kadar?
10 lira sana.
Böyle kardeşlerim. Şimdi gidiyorum. Yeşillik pazarına doğru giriyorum canlarım. Fiyatlara bakacağım. Marul 7,5, ıspanak yarım kilo 5, portakal 5, mandalina 6, muz 10, elma 5, ayva 6, 3 lirayı da 3 lirayı da var canlarım. Ne yapıyorum şimdi? Girdim pazara. Patatese bakalım. 5 lira, 2,5 lira, 3 lira. Önce bir fiyatlara bakalım. Arkadaşlarım çeri domates <laughs> 17, elma 10, yine elma 10, yine elma 10, 10, 10. Anlaşmalı bunlar. Çeke çeke şöyle gidiyorum şimdi. 6. Biraz sebze yanına girelim. Kabak 10. Domates 8, pembe 10. Evet canlarım, geçtim yeşillik bölümüne. Sonra sonra gideceğiz şimdi. İlk etapta alışveriş yapmayacağım. Bakalım. Brokoli 12, pırasa 5, yine tane marul tane küçük 5, marul tane büyük, biraz büyük 7,5. Evet canlarım. 200 bin lirayla ne alırsın ne gidersin bakalım. <laughs> Hani Kemal Sunal'ın bir filmi var. Rahmetlilerin. Patates yiyorken Ahmet'e diyorlar ki al Ahmet bu da senin payın, bir tane patatesi. <laughs> Bakacağız işte biz de. Seç al demişler, tatlı biber. Bunların fiyatlarını yazmamışlar. Bakın ne çıkmış. Bezelye.
Köylü arkadaşlarımın yanına doğru gideyim. Bir güzel çekimimi yapayım. Bakayım bunlarda ne var, kızlarımızda ne var bakalım şöyle. Ne kadar?
3 lira.
3 lira. Neyin var? Başka neyin var?
Kabak var, lahana var.
Lahana, dolmalık.
Süt var. Bir de şu yemeklik var.
Süt ne kadar?
Yemeklik lahana var. Süt mü? 2,5 kilosu 20.
2,5 kilo?
20.
20 lira. Neyse arkadaşlarım. Canlarım. Pazara gittim geldim. Hep yeşillik aldım. Bu sefer dedim yeşillik. Meyveyi bir takı biraz buzdolabında meyve var. Onu bir daha da bıraktım. Bugün etek giydim. Yeşilliğe büründüm bugün. <laughs> Ne aldım canlarım? Limon. Bunu ben bir haftada 2 kilo limon tüketiyorum. Ne yapıyorum? Limonun bazen suyunu içiyorum ılık suya koyup da. Beyaz su. Morla karışık beyaz su. Bunu da elimde elma gibi <laughs> yiyorum. Bazen salatasını yapıyorum. Havuç, karaturp. Bunu bu beyaz turpun salatası yeşil soğanlı içine çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. <laughs> Yine ne aldım? Roka aldım. Dereotu aldım. 2 tane yeşil soğan aldım. 2 büyük bağ. Şöyle küçük aldım. Karaturp salatalık için. Bu hafta köye gitmeyeceğim canlarım. Biraz eşim grip gibi. Ne olur ne olmaz tedbirimizi alalım. Ama şeye benzemiyor ama iş yorgunluğu da olabilir. Çünkü işler çok yoğun. Şöyle lahana aldım. Dolma saracağım. Şeyden saramadım ya. Bundan <laughs> sarayım diye düşündüm. 3 bağ bundan aldım. 3 bağ pazı aldım. Biz pazıyı köyde çükündür deriz. Yeşil çükündür. Ama pazarda falan alışveriş yaparken hep pazı diye alıyoruz. 1 kilo ıspanak aldım. Onun hemen şimdi yemeğini yapacağım. Böyle 2 kök marul aldım. Şöyle baktım bunları böyle şey yapmışlar. Kilosu 2 milyon. Ötekilerin kilosu da 4 milyon, 5 milyon. Ben de havucu dedim evde çok gidiyor. 2,5 kilosuna 5 lira verdim şunun havucun. Yine şöyle 3 bağ maydanozum, 3 bağ dereotum. Ispanağı söylemiştim. 1 kilo pırasam. Şöyle 1 kilo domates. Artık 2 kilo, 3 kilo alan insanlar 1 kilo, 1 kilo alıyoruz. Bazen de biberi falan da sayıyla alıyorum.
Ya bazen kahvaltıda arıyorum. Aslında bu mevsimde domates salata yenmez. Kahvaltıda hoşuma gidiyor benim bu işte. Küçüğünü alacaktım. Küçüğünün kahvaltılık çeri var ya. 15 lira kilosu. Allah'ım, yaradan Allah'ım. Benim bahçemde o kadar çok oldu canlarım. Bu sene o kadar çok oldu ki çeri. En son ben bir videomda vardı. Böyle kıpkırmızı halini bir videoma çekmiştim onun. O kadar güzel oldu. Elimden geldiği kadar Allah'ım sağlık sıhhatim yerinde olursa bahçelerime daha çok sarılacağım bu sene. Canlarım ben tavuk çorbaları yapıyorum. Bazen bir şey yemekler bak yapıyorum. Bak bakın 6 tane biber. Bunlara ne verdim? 6 lira verdim. Şöyle bir kilo da salatalık aldım. 12,5 da buna verdim. Yine evimde bazen işte artık noksanlarım dedim ya, tek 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 noksanlarımı alacağım diye. Büyük şekerliğim büyük geliyor bize. Şöyle ağzı kapaklı olsun dedim. Bir güzel şekerlik alayım dedim günlük kullanmak için. Ezan Allah, Celle inşallah ezan okunuyor. Ben size diyorum ya, ben video başlıyorum. Allah'ım bana bunu şükürler olsun, hamdolsun. Videoyu başlıyorum. Ne öğlen ezanı, ne akşam ezanı, ne ikindi ezanı. Böyle ben de buna çok seviniyorum. İnşallah siz de duyarsınız. Küçük kepçe aldım. Yine hani pastaları falan yaparken benim böyle şeylerim ıvır zıvırım fazla yoktu canlarım. Ben göz kanadı açamıyordum borçtan. Gene de öyleyim. Evin borcu benim bizi mahvetti. Keşke almasaydım da bu kadar da borçlanmasaydım yani. Ödenip gidiyor ama ben böyle mutfak şeyimde, mutfağımda böyle bak şu anda gerçekten şunu samimi olarak söylüyorum. Benim mutfak robotum yok daha. Blender falan var. Onu kızım, evet kızım verdi onu da. Ya öyle çok yani çok şeylerim yok. Bir mutfak robotum oldu. Ama iyi bir marka olmadığı için tez gitti. Yapımına götürdüm. Dedi ki abla yenisini alsam bundan 1000 katlı mı ye? Şunu da dedim akşamları otururken meyve doğrarım ya da dedim salatası çok güzel olur küçük. Ben işte böyle küçük şeyleri seviyorum. Çok konuştum. Şimdi ezanı dinleyelim.
Ezanımız bitti. Allah'ımıza şükürler olsun. Şimdi dedim o arada bunu hemen doğrayayım. Canlarım hani siz bazen yıkayıp da ben böyle doğrayıp da suda bırakıyorum. Dersiniz ki yani şey yapmadan, yıkamadan neye doğruyorsun diye. Bunu doğrayıp da yıkayınca o kum mum oluyor ya içinde. Onlar daha çabuk iniyor. Onun için ben şimdi suda bırakacağım. Şimdi ezan okundu ya, bunları yerleştireceğim. Hemen namazımı kılacağım. Suda bırakacağım. O arada bunun suyu, bıraktığım su olduğu gibi kendini bırakıyor şeye. Ya ne bileyim canlarım, işte herkesin bir bildiği bir şey ettiği var ya. Şimdi biraz da acele ediyorum biliyor musunuz? Akşam oldu. Akşam ezanı okundu. Yemeğim var. Bir tek ıspanak yemeği yapacağım. Torun gelirse işte torun alacağım. Onu ayrı çorba, o gelince o ne severse onu yapıvereceğim. Bu saatlerde alıyorum torunu. 10.30 gibi de bırakıyorum. Bugün yine pazardan size güzel vloglar çektim. Pazar kalabalıktı. Alışveriş. Ay, evet, emeklilerin aylık günü. Artık numara sırasına göre aylık alıyorlar ya. Ama yine de canlarım be. Şey ya, pahalı yine de. Onlara da onlar da aa, ucuz. Niye almıyorsunuz? Ya herkes kendince haklı yani. Evet canlarım, yeter. Kameramı da şeyimi de fazla uzatmayayım videomu. Bugün de güzel videolar çektim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım, ıspanağımı yaklaşık. Abo! Ay, görüyor musunuz? Kaza geliyorum demedi. <laughs> Gözünün önünde güzel de oldu. <laughs> Gözünün önünde sütümü taşırdı.
Arkadaşlarım ne yaptım şimdi? Bir küçük tenceremi aldım. Çünkü ıspanağı sadece bu akşamlık. Şöyle bakın arkadaşlarım. Bir de ben ıspanağı öyle ince ince doğramam. Böyle iri iri doğradım. Çok güzel yıkadım. Yeşillikleri biliyorsunuz. Yeşillikler topraktan çıktığı için mutlaka bunlar da kum olur. Doğradıktan sonra bırakın suya canlarım. Bilmiyorum, benim fikrim bu. Şimdi küçük küçük benim soğanlarım. İki başta soğanımı doğradım. Köy soğanı, küçük soğan. Şöyle yarım çay bardağı da, yarım çay bardağı diyelim zeytinyağı. Benim elimin ölçüsü yok biliyorsunuz. Ben el ölçüsü yapamıyorum. Bak onlarla beraber şöyle küçük bir havucum var. İkiye yardım havucumu. Şöyle onları minik minik, minik değil de aslında çatala gelecek bir biçimde. Çok küçük değil, çok da büyük değil. Tabii ıspanağı kimileri kıymalı falan çok sever canlarım. Ben böyle sade yapıyorum. Olunca koyuyorum, olmayınca böyle sade yapıyorum. Biraz da havucunu kavurayım. Bu arada canlarım bunu söylemeyi unuttum. Bugün 5 kilo pazardan köylü arkadaşımdan süt aldım. 5 kilosuna 30 lira verdim. Pişiriyorum. Onu pişirdim şimdi. Zannedersem kaymağını almış çünkü beyaz oldu. Ne kadar da arkadaş olsa ne kadar tanıyorsun işte böyle. O sonra pişirdim onu. Altını kıstım. Taşacağı zaman zaten biraz taşmaya yön tuttu. Taşacağı zaman altını kısık ayarda. Şimdi bir 5-10 dakika bu böyle bu şekilde ağzı açık gelen pişecek. Sonra ılınca mayalayacağım onu. Biz hazır yoğurt mecbura kalınca anca canlarım, biz hazır yoğurdu fazla sevmiyoruz evde. Bak eşim bana yapma salçalardan bile koydurmuyor. Rengi kırmızı oluyor diye. Benim aslında kırmızı hoşuma gidiyor. Yok köy salçası. Ah, köy salçası koyuveriyor. İnşallah bu sene her şeyi daha çok yapacağım canlarım. Böyle bir de salçanın kokusu onun yemeklerine, kaşığına salçanın kokusu gelmeyecek. Kesinlikle. Salçanın kokusu çıkacak. Diyorum ya canlarım. Herkesin kendi gıcıklık işte, bir gıcıklık. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle. Canlarım bugün şey aldım. Tripod değil. Tripodlar çok pahalı. Ben 100 liraya almıştım. Bir tane de köye alayım diye düşündüm. Çok pahalı diye alamadım inanın.
180 lira, 150, 140 liradan başlıyor, hiç canı yok. Böyle 180, 150, 160, 170 onlara dedim alırsam. Selvi, selvi diyorlar ya, selvi çekilirken el. Böyle yemeklerimi falan tripodla gösteremiyordum. Tam içine dışına, yani tencerem yanıyor mu yanmıyor mu <laughs> öyle falan gösteremiyordum canlarım. Onun için aldım onu. Buna bir de böyle bir kutu gibi bir şey yaptıracağım eşime. Şimdi o kadar para vereceğime dedim bundan ben idare ederim. Hem ormanlara falan gidince ormanları falan çekmeye selvi iyi olur dediler. Abla senin işini bu görür dedi oradaki çocukcağız sağ olsun. Bakın canlarım, yarım kilo ıspanak diyelim. Şimdi ıspanağımı alt üst edemiyorum. Biraz şeyleri bitsin diye. Alt üst edemiyorum. Havuçlar altta kaldı ya. Avucumuna bir avuç kadar koydum pirincini. Şöyle avucumun içiyle koydum. Tuzunu da koyayım. Bunlar pişsin. Ben de buraları toparlayayım bu arada. Siz de fazla oyalamayayım. <laughs> Bir tencere koyduğum ıspanak ne kadar kaldı? Böyle de güzel bir gökkuşağı gibi görünüm verdi. Ben yeşilliğimi hayatta su koymam. Kendi suyuyla. Şimdi altlarını kapatacağım. Bak o zamandır bu yana da sütümü de böyle kaynatıyorum. Da altını kapatmadım. Şimdi mutfaklarımı toparlayıncaya kadar daha kaynatayım onu. Arkadaşlarım şöyle dülbentimi düzeldiğimde öyle şey yapayım size. Heh. Böyle tesadüf olabilir mi? Allah'ım sevdiği kullarından eylesin beni. Allah'ım sevilen kullarından eylesin beni. Pazara yola çıktım. Yok ev namazımı kılıp da gittim. Yok. Aşağıya indim. İkindi ezanı okundu. Akşam yemeklerine giriştim. Akşam ezanı okundu. Yemeklerim bitti. Soframı ayarlayacağım. Yatsı ezanımız okundu. Hamdolsun Allah'ıma. Allah'ım seven kullarından eylesin. Sevilen kullarından eylesin. Cümlemizi de kalbimizi gönlümüzü temizlesin. Ruhumuzu temizlesin. Allah iyi geceleriniz olsun. Bol sohbetli geceleriniz olsun. Sofranız bereketli, huzurunuz yerinde olsun. Satiye kardeşinizin size duası. Allah emanet olun canlarım. Abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz. Ben bir yerlere geleceğim. Buna inanıyorum canı gönülden. Ve gerçekten dostlarıma, gönül arkadaşlarıma, gönül dostlarıma çok kalpten inanıyorum. Beni götüreceksiniz bir yerlere. Ben de size çok dua edeceğim. Allah Huzur versin, mutluluk versin. Bol istirahatlı saatleriniz olsun. Bugün erken kapatıyorum. Soframı hazırlayacağım. Eşim biraz rahatsız. Yeğenime gidecektim, gidemedim. Ateşi var, ne olur ne olmaz. Ben de odama geçerim. Bir ıhlamur koyarım şimdi ona. Ihlamur çayı yaparım. Arkadaşlarım tavsiye ederim. Grip aylarında ıhlamur çayınızı ihmal etmeyin. Ben bu sene çok toplayacağım ormandan. Ve ben kargo ile isteyen arkadaşıma göndereceğim. Bay bay diyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Kazadan, beladan, dertten, kederden, her şeyden korunun. Allah sizi korusun.